Merhaba, ben Giraykaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese sağlıklı, keyifli, güzel bir pazar diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile daha karşınızdayım. Özellikle Fenerbahçe cephesinden açıklamalar geldi. Biraz buna değineceğim, yorumlayacağım. Trabzonspor takımımızın transfer gündemini konuşacağız. Dün bazı isimleri konuştuk. Sağ bekte bir mecburi yerli transfer ihtiyacı olduğunu hem başkan hem hoca söyledi. Birkaç isim söyledim. Ligimizde alabileceğimiz en iyi oyuncu o oyuncu demiştim ve şu an o oyuncu da gündeme geldi. Bu detayı vereceğim sizlere. Ve Trabzonspor takımımız zorlu bir sürece girdi yeniden. Zorlu bir virajdayız. Birazcık bunları değerlendireceğiz ve videomuzu tamamlayacağız. Bir pazar klasiği. İnşallah kahvaltınıza yetişmişizdir. Biliyorsunuz gündem pazar günleri genelde durgun oluyor. Çünkü pazar günleri herkes tatilde. Ve ben elimden geldiğince bir video hazırladım. İnşallah videomuzu beğenirsiniz. Trabzonsporlu dostlarım, bizleri yeni görenler bizleri lütfen takip alın. Sizler de bildirimlerinizi açın. Ben videoyu yüklediğim dakika telefonunuza bildirim gelsin. Şimdi 18 Eylül 2 Ekim arası milli ara arkadaşlar. Şimdi Trabzonspor takımı sezon başını götürmek istiyorum size birazcık. Kötü bir futbol, temposuz bir futbolla 3'er puanları aldı. Evet, Antalya kaybettik, Galatasaray'la beraber kaldık ama ilk iki maçta tempomuz düşüktü. Ama 3 puan aldık. Önemli olan o süreçte kötü oynarken puanı cebe koymaktı. O maçları çok iyi oynayıp kaybetseydik, puan kayıpları olsaydı şu an çok büyük sıkıntı bizi bekliyordu. Ama ne oldu arkadaşlar? Puanları cebimize koyduk. Şimdi 18 Eylül'e kadar Ferencvaros, Adana Demirspor, Kızılyıldız ve Gaziantep'le maçlarımız var. Özellikle Adana Demir ve Gaziantep ligimizin iyi Anadolu takımları olduğunu düşünüyorum. Ve biz bu iki maçı da geçtiğimiz takdirde, lig için konuşuyorum bakın. Önemli bir viraj ve 18 Eylül 2 Ekim arasında takımımız yeni transferler, gelenler, gelecek olanlarla beraber Abdullah Avcı'nın önünde 2 haftalık bir süreç var. Bizim takımımızda Abdullah Avcı kafasındaki mental ve fiziksel taktik ve tekniği özellikle yansıtabilmesi için takım halinde bir çalışma ihtiyacı var. Abdullah Hoca yoğun trafikten dolayı 3 günde bir maç oynuyor. 3 günde bir maçta arkadaşlar maç oynarsın. Ertesi gün gelirsin, oynayanlar dinlenir. Diğer oyuncular kendi arasında bir antrenman yaparlar. Ertesi gün bir ter idmanı olur ve ertesi gün bir maça çıkarsın. Bu şekilde Abdullah Avcı istediği tempoda çalışmalarını yapamıyor. Hafif tempolarda, yürüme tempolarında yapmıştır mutlaka taktiksel antrenmanlarını. Sinema salonlarında izletmiştir. Kulüplerin bir film odası vardır. Orada izletmiştir görüntüleri ama hepsini bir araya toplayıp onu sahanın içerisinde uygulamak çok farklıdır. Biz inşallah arkadaşlar Adana Demir ve Gaziantep maçlarından ben inanıyorum 3'er puanı alıp bu milli araya çok ciddi anlamda bir fark yaratarak gireceğimizi düşünüyorum. Özellikle milli arayı ben Abdullah Avcı'nın çok iyi değerlendireceğini, etinden sütünden bütün futbolcuların yararlanacağını düşünüyorum. Onun için önemli. Bir diğer detay, Cornelius gitti, 90 dakika oynadı ve vasat bir görüntü çizdiğinin bilgisi var. Ben izlemedim maçı. Arkadaşlarımız izleyenler de varmış. Çok kötü bir görüntü çizmiş. Gene orada ileride beklemiş. Hani Kopenhag'da kadrosu Ayağa top oynayan bir takım yani. Pep Biel'i gönderdiler Olympiakos'a diye biliyorum. Nasıl olacak bilmiyorum. Tabi o da bizim sorunumuz değil. Hakkında hayırlısı olsun. Sonuçta şampiyonlukta katkısı çoktu. Şimdi Ali Koç'un bir açıklamaları var. Öncelikle bir oradan girelim. Bir oraya bir bakalım. Diyor ki biliyorsunuz Beşiktaş'ın aldığı santrafor bize önerilmişti diyor. Hocanın profiline uymadı diyor. Maxi Gomez bize önerildi. Geçen hafta anlaştık diyor. Valencia 48 saat süre verdi diyor. 48 saat dolunca hocamızı ikna edemedik. Salı günü dedi ki devam etmeyeceğiz. Ya abi şimdi gerçekten şunu net bir şekilde söylüyorum. Burada çok büyük bir skandal bir cümle var aslında. Hocamızı ikna edemedik diyor. Biz anlaştık diyor. Valencia bize 48 saat süre verdi diyor Ali Koç. Hani abi hocam benim istemediği oyuncuyla ben niye anlaşıyorum? Hani böyle bir şey transfer listemde benim yoksa ben niye Valencia ile anlaşıyorum? Hadi listemde olsun ama oyun planıma uymuyor. Hani diyorlar ya Batshuayi vardı diyorlar. İşte Beşiktaş'ın santraforu bize bir de diyorlar Maxi Gomez'i önerdiler diyorlar. 3 tane vardı. Biz Maxi Gomez'le anlaştık ama 48 saat içerisinde hani sonradan vazgeçtik. Abi o 48 saat içerisindeki olay ne biliyor musunuz detay? 36 saat içerisinde de Trabzonspor takımı girdi. Aldı gitti. Olay bu yani. Şu an Abdullah Avcı'nın istemediği bir oyuncu için Valencia ile pazarlıklar yap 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 yap, ciddi anlamda rakamları düşür, çatır çatır pazarlık yap, anlaş. Sonra hocam ikna olması. Ya böyle bir şey yok. Böyle bir durum söz konusu bile değil arkadaşlar. Bunu nasıl, hangi düşünceyle basın mensuplarının karşısında da söylemeleri benim biraz ilgincime gitti. Tabi oradan da bize işte 8. şampiyonluğu ne kadar gerçekse o da gerçek falan gibisinden de bir cümleyle bize bir ince yapmaya çalışmış ama hani gerçekten bence şunun açıklamasını nasıl yaptı ben oradayım. Çok komik bir açıklama. Bunu kimse inandıramazsın. Anlaştık ama biz almadık. Ya niye anlaşıyorsun almadıktan sonra? Çok komik. Gerçekten bana çok komik geldi. İşte Jesus da diyor ki Batshuayi işte Maxi Gomez arasında bana tercih sundular diyor. Bana göre diyor şimdi santraforları Pedro muydu yanlış hatırlamıyorsam ya Pedro'ydu yanlış hatırlamıyorsam Brezilyalı. Diyor ki aynı özelliklerde diyor. Aslında Batshuayi aynı özelliklerde. Maxi Gomez bir tık daha değişik onlara göre. Bana göre neden? Şimdi Batshuayi arayan bir santrafor. Onların santraforu Pedro da dün izledik. Golü de attı zaten Fenerbahçe maçında. O da arayan bir santrafor ki bence çok iyi bir santrafor. Gerçekten çok beğendim ben dün gene. Çok gezgin, fırsatçı ve iyi bir santraforları var. Allah için iyi bir takım olmuşlar. Önde baskıyı kuran, hani Jesus'un gelmesiyle beraber Fenerbahçe bir sistem yapmış. Mesela diyoruz ki özellikle içeride Anadolu takımlarına karşı bir baskı yapacağı net. Ama en büyük zaaflarını da sizlere söyleyeyim. Takımın stoperleri orta saha çizgisine kadar çıkıyor. Hatta ve hatta 15-20 metre kadar o kadar dar bir alanda oynuyorlar. O kadar çok offside denemeleri yapıyorlar ki.
Hızlı hücum ve geçiş oyununda hiçbir şansı yok. Fenerbahçe'nin artıları da çok, dezavantajları da çok. Bunların hepsini zamanı gelince konuşacağız. Ama Fenerbahçe'nin arkası bomboş <laughs> arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Ali Koç'un bu açıklamaları bana hiç inandırıcı gelmedi. Jesus'un bu söylemleri de kendi elindeki adamla Batshuayi'nin özellikleri aynı abi. Maxi Gomez aslında farklı. Maxi Gomez biraz daha yan topa dönüyor. Evet, kendisi de arayan bir santrafor Maxi Gomez ama o profilin daha dışında diye düşünüyorum ben. Şimdi tabii Trabzonspor takımımız transferi bitirmedi. Transferle alakalı görüşmelerin devam ediyor. Özellikle genç yabancı oyuncular da konuşuluyor. Şimdi genç yabancı oyuncular deyince abi Naci ve Lahtimi nerede diyorsunuz? İnanın hoca neden kadroyu almadı? Tabii burada muhabirlerin sıkıntısı var. Sorular sormuyorlar. Hocam Naci, Lahtimi var. Nerede? Bu adamlar niye oynamadı? Bize der ki mesela bir önceki maçta Lahtimi kadroyu almadığında hocaya sordular. Hoca dedi ki dar alan için iyi ama geniş alana daha sokamayız dedi. Yani hazır değil dedi oyuncu. Geniş alana sokamayız demek şudur. Hazır değil. Hani alan büyüdükçe futbolcu daha çok yorulur. Onu söylemek istedi. Ona sokamam daha dedi. Okey. Ama Naci de niye kadroya girmedi? Hani Naci neden kadroya almadı? Yusuf Erdoğan'ı tercih ettim mi diyecek, bilmiyorum artık. Naci neden kadroya giremedi onu da bilemeyiz. Ama Naci'yi biz aldık. Biz Naci'yi oynatmadık isek, bakın senaryo bu yani. Bu tamamen bir karşılıklı konuşuyoruz. Biz Naci'yi hiç oynatmayı düşünmüyorduk. Hiç oynatmadık. Son dakikalarda 5-10 dakika 3-4 tane maçta adamı gönderdik Ajax'a. O zaman ben şunu aklıma getiririm. Ahmetcan'a karşılık bir söz gibi. Hani alın siz de bunu kadronuzda tutun. Oynatırsanız oynatına döner bu iş. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi tabii bu bir senaryo. Bir kafada düşünüyoruz yani. Sesli düşünüyormuşuz gibi düşünün. Şimdi sağ bekte hani dün dedim Tayfur Bingöl özellikle asıl yeri sağ bek değil aslında. Sağ önde oynuyor, sol önde oynuyor, orta sahada oynuyor. Çok yönlü bir oyuncu ve motorik özellikleri güçlü bir oyuncu, dinamik bir oyuncu. Trabzonspor takımının gündemindeki isimlerden bir tanesi bu. Ben dün dedim ki Bünyamin Balcı hani Antalyaspor'un sağ beki, ligimizin şu an bence en formda en iyi sağ beki. Canlı da izledim. Gerçekten ayakları da çok iyi. Enerjisi, kuvveti, gücü çok iyi. Topu da biliyor ve inanın bana Larsen'den daha iyi olduğunu düşünüyorum ben Bünyamin'in. Bizim yerli çocuğumuz, kardeşimiz Antalyaspor'da oynuyor diye düşünmeyin. Hani Antalyaspor'a biliyorum birazcık şeysiniz, sinirlisiniz. Antalyaspor'a karşı hani biraz soğuksunuz biliyorum ama öyle düşünmeyin. Bünyamin de pırlanta gibi işini yapan iyi bir oyuncu. Trabzonspor takımımızın gündeminde şu anda Bünyamin. Hani bugün itibariyle gazeteler de yazdı onu biliyorum. Artı Başakşehir'den bir B planı gibi hani alınabilir mi? Alınması zor bir oyuncu ama Ömer Ali Şahiner'in adı geçiyor şimdi sağ beke. 3 tane sağ bekin ismi var. Ömer Ali Şahiner de var ve gurbetçi sağ beklerde bakılıyor. Bunun da altını çizmek istiyorum yurt dışından. Ama şunu net bir şekilde söylemek istiyorum. Ömer Ali Şahiner Cassierra'nın yedeği ve alternatif olarak hani Yani Ömer Ali Şahinler, Tayfur Bingöl, Onur Kayserispor'dan gene 4 tane, pardon Onur'u unuttuk. Notlarıma baktım şöyle bir, Onur'u unuttuk. 4 tane sağ bek var şu an alabileceğin. Ve bu sağ beklerden hangisi gelir, nasıl olur? Tabii ki de onu kestirmek çok zor ama Trabzonspor takımının bu 4 oyuncu özellikle yoğunlaştığını ve yoklamalarını yapmaya başladığını söyleyebilirim. Artı şunu eklemek istiyorum. Masaros transferi hala kapanmış değil gibi gözüküyor. Dediğim gibi Artem'le alakalı ne ses var ne seda arkadaşlar, hiçbir şey yok. Artem Dovbek'le alakalı konuşmalar da geçmiyor. Girişimler de durdurulduğu gibi gözüküyor. Tabii transferin son gününe kadar ne olur ne biter bilemeyiz. Ben de sizler gibi bekliyorum ama Trabzonspor takımımız mevcut Djaniny ve Umut Bozok artı Maxi Gomez üçlüsüne ben baktığım zaman Djaniny'nin özellikle gitmek mi istiyor, kalmak mı istiyor orasını da kestiremiyorum yani. Adamın ne istediğini de bilemiyoruz. Yani hoca normal şartlarda Djaniny'yi hani geçen sene yapmadıklarını bu sene yapıyor. 45'lerde alıyor iki maçtır. Bu kötü, kötü bir görüntü. Bir oyuncu her maç 45'e çıkıyorsa oyuncunun da kendisini bir düşünmesi lazım. Ya ben niye 45'te çıkıyorum? Bu hoca beni niye oyundan alıyor? Ben neye eksik yapıyorum? Adamın umurunda değil, gamsız. Neyse onu da bir tarafa koyuyorum. Umut Bozok önemli bir santrafor, gol kralımız ama Trabzonspor takımının direkt oynayacak santraforu mu tartışılır. O oldu Maxi Gomez'e Allah korusun bir sıkıntı oldu. Onun alternatifinde kim var? Bizim bakın Fenerbahçe Batshuayi'yi aldı. Valencia'sı var. Artı Pedro'su var. Yani yanlış söylemiyorum inşallah. Brezilya santrafor dün gol atan. Bazen not almadım, unutabiliyorum, kusura bakmayın. Çünkü direkt ben Trabzonspor'a odaklandığım için bazen isimleri unutabiliyorum. Ve iyi santraforlar olduğunu düşünüyorum. Artı Serdar Dursun var. Bakın Fenerbahçe'nin santraforlarına bakın. Görüyorsunuz. Yani bizim de Maxi Gomez'in yanına abi biz UEFA, Lig, Kupa buna gitmek istiyorsak getirmemiz lazım. Net söylüyorum yani. Artem Dovbyk olur olmaz bilmiyorum ama bir santraforda ben getirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bizim en büyük eksikliklerimizden bir tanesinin de bu olduğunu düşünüyorum. Sizlerin de yorumunuzu merak ediyorum. Lütfen sizler de yorumlarınızı yazın. Elimden geldiğince bir pazar videosu oldu. Saat 9.30, saat 10'a doğru inşallah yetiştirmeye çalışacağım. Hızlı bir şekilde yüklemeye çalışacağım. Sizin için ekstradan yükleme metotları geliştirmeye <laughs> çalışıyorum hızlanabilme adına. Videomun sonuna geldim. Videomun sonuna kadar gelen herkese sonsuz teşekkürler. Kemik kitlem sizleri ayrı seviyorum. Bir de şunu söyleyeceğim. Yusuf Yazıcı ve Bakasetas kıyaslamaları yapılıyor. Şimdi bu iki oyuncunun da özellikleri birbirine benziyor ama biz şu an ilk etapta Yusuf Yazıcı önemli bir transfer, nokta bir transfer ve Yusuf buraya oynamak için geldi. Onu bir kere net söyleyeyim. Lille takımında oynarken hatta Lille takımında yerine bir oyuncu alındı ve orada mutsuz, yani oynayamazsam diye çıktı geldi. Artı burada şampiyon yapmak da hedef, onlar ayrı. Ama pardon, oyuncu Oynamak için geldi. Bakasetas, Ömür, Badri, Naci bayağı bir bizi orta sahada 10 numarada özellikle bir yoğunluk bekliyor. Yeri geldi oraya Marek Hamšík'i bile atarsın. Bizi keyifli bir rekabet bekliyor. Hep beraber izleyeceğiz. İnşallah skorlar alınır. Güzel futbolla beraber şöyle bir arkamıza yaslanırız. Kahvemizi alırız. Keyifli bir maç izleriz. Maçlar izleriz diye düşünüyorum. Videomu sonlandırıyorum. Hepinize sonsuz teşekkürler. Allah'a emanet.